Gazla!
Hala gözükmediler. Nerede bunlar? Galiba başka tarafa saptılar. Hadi arayalım onları. Gelin benimle.
İçeri buyurun, ifadenizi alacağız.
Peki, bu adamcağız ne olacak?
Yapacak hiçbir şey yok. Parasını almıştı. Sorumluluk bize ait değil.
Memur bey oğlum, yemin ederim benim hiçbir suçum yok.
Gel buraya. Getirdim efendim.
Gel oğlum. Bütün ekipleri bu işe seferber ettik. En yakın zamanda bulacağız onları. Sen şimdi evine git. Burada beklemende hiçbir fayda yok oğlum. Bir haber alırsak hemen çağırtırım seni.
Sağ olun efendim.
Buyurun, bir dakika bekle. Evet, tamam. Banka müdürüyle konuştum Yusuf Efendi. Parayı vezneden çektikten sonra soygun olduğu için kendilerini sorumlu bulmuyorlar. Anlıyorsun değil mi?
Yukarı götürün kızı. Durun, aşağı getirin kızı. Gözümüzün önünde olsun.
Her kafadan bir ses çıkıyor.
Yusuf oğlum neredeyse gece olacak. Hadi şimdi kalk evine git. Yarın ola hayrola.
Sağ olun efendim.
Yeter be! Nedir lan bu haliniz? Sanki kıyamet koptu da gayya kuyusuna düştünüz.
Gören yakalandık da hücrede pinekliyoruz sanacak. Kendinize gelin be! Yılların en başarılı soygununu yaptık, burnumuz bile kanamadı. Belli ki polisler de izimizi bulamadı. Daha ne istiyorsunuz be? Şimdi neredeyse patron da gelir.
Önüne bak lan! Merak etme, gelen patron.
Çok şükür patron, nihayet gelebildin.
Bir şey mi oldu?
Görüyorsunuz ya, merak edilecek hiçbir şey yok. Her şey yolunda. Bunca içkiyi içesiniz diye aldım. Hadi. Hadi bakalım, başarımızı kutlayalım. Şerefe içelim.
Şerefe! Bayağı merak ettik seni patron.
Bu kim?
Bankada bir herif vardı, kucağı paralı. Dayaktan geberttim.
Paraları vermemek için direndi. Bu onun kızı. Kızını öldürürüz diye tehditle parasını aldık. Sonra da...
Rehine olarak tuttuk kızı. Kendimizi garantiye alalım diye.
Aslında ben yaptım. Fena da etmedim, değil mi?
Kaç paraydı adamın elinden aldığın?
30-40 bin lira kadar.
Bu kadarcık para için koskoca proje tehlikeye atılır mı? 1 milyon benim yatırdığım para, 1 milyon bankadaki para! Adamın parasını almak için ne kadar zaman kaybettiniz?
Adam epey direndi. 2-3 dakika kadar el tuttu.
Bu kadar süre oyalandıktan sonra yakalanmamanız büyük şans. Size kaç kere söyledim. Ana parayı aldıktan sonra orayı terk edeceksiniz diye.
Haklısın patron. Neyse ki kolay atlattık.
Şimdi bu kızı ne yapacaksınız?
Ne yapalım ki patron? İstersen öldürelim.
Ne kafasız şeysin be! Günün birinde ele geçersek soygundan yargılanmak başka, soygun ve cinayetten yargılanmak bambaşka. Neyse, bunu daha düşünecek zamanımız var. Bir hafta hiçbir yere çıkmak yok. Mutfak yeteri kadar yiyecek dolu. Barda da içki. Yiyip içip keyfinize bakın. Ama birbirinize dalaşmayın. Evet, yiyin için ama birbirinizle dalaşmayın. Sinirleriniz gerildiği zaman bol bol müzik dinleyin. Hı. Kıza da sakın dokunmayın.
Hadi iç, açılırsın.
Patron haklıydı.
Ha şöyle, kafanı topla biraz. Hadi dert etme artık. İçelim, içelim, başarımızı kutlayalım. <laughs> Paralar, paralar.
Ay! İçelim, eğlenelim biraz!
Cenazede miyiz be? <laughs>
Patron ne demişti? Müzik efendim, müzik, müzik! <laughs> Ay! <laughs> Ne kadar müzik buldum, ne haber?